Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Emre. Bugün sizinle SİMSİMİ ile atışma yapıyoruz. Selam yolla. Arkadaşlar şunları kuzenim yazdı, kusura bakmayın. Aleykümselam diyor. Selam yolla. Selam alma. La yazmadı. Selam yollayacağım. Selam almayacağım. Aleyküm diyeceksin. Bu arada giriş yapmayı unuttum. Daha fazla bu tarz videolardan giriş yaptım mı? Daha fazla böyle SİMSİMİ ile atışma videoları istiyorsanız like atmayı unutmayın. Kanalıma abone olup yorum yazmayı unutmayın. Bir dakika. Oğlum. Seni beyninde sülük mü var? What yazdım ha. Efendim. Arkadaşlar videoyu durduruyorum, kusura bakmayın. Evet arkadaşlar, videomuza devam ediyoruz. Bir kesinti oldu. Sesi kısar. Şöyle. Ne diyor ne diyor lütfen bana öğretmeyeceğim. Öğretmeyeceğim. Benim değil mi?
Şöyle ünlem. Tamam, şakaydı diyelim. Umarım bu videoyu şöyle random attı, biz de random atalım. Evet, sonunda bir buldu. Haber. Haber. Ne haber? Ne haber? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Sorma diyeceğim. Sorma. Yarın ne yapıyorsun? Bakalım. Bir keşke. Ne yiyorsun? Ne yapıyorum ben?
F Et. F F V V F V. Oho. Tamam. <laughs> Neyse arkadaşlar, bu tarz videolardan daha çok gelmesini istiyorsanız like atabilirsiniz. Videomu beğenip, pardon, videomu yorum yazıp kanalıma da abone olursanız beni çok sevindirirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bye bye. Kapan.